Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Potato ailesi sunucumuzu tanıtıyoruz. Sunucunun asıl sahibi ben ve Çılgın Potato abimiz. Şu anlık Çılgın Potato abimiz yok. Ama ben tanıtacağım. Sonuçta kanal benim. Hey, hey, hey. Videoya sağ çekin. Videoya sağ çeksinler bakalım. Şimdi onlar burada sağ yete, sağ t, sağ yete, sağ yete, sağ yete, ha eşittir ban. Evet, şimdi ilk önce video sunucusu, hatta sizlere şöyle tanıtayım. Girişte ilk önce lobide böyle olacak. Dur. Burada logininizi falan gireceksiniz. Burada 6 kişi falan yazacak. Burada yetkili ekibimizi tanıyacaksınız. Burada yakışıklı ben varım. Şimdi
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya. Nereden susuyorsun? Sus. Ne olur sus artık. Dayanamıyorum artık, sus ya. Allah'ım çıldıracağım, sus ya.
Burada da Erdem var, kemikli. Burada da zombi var, Emin emmi.
Ama ben senin için dünyayı değişmem asla.
Şimdi ilk önce sizlere Survival'ı göstermek istiyorum. Survival'a giriyoruz. Şimdi Survival'a girdiğinizde şöyle bir lobi sizi görecek. Aslında bu lobi daha da geçecek sonra. Şu anda beta'dayız falan. Sonra burası. Şimdi burada cehennem var. Burada VIP üyeliği var. Yani burası bakın böyle olsun diye. Şimdi burası dünya var. Buralara sonra geleceğiz. Burada market var. Marketi açabiliyorsunuz. Ya bir çekil. Oğlum çekil. Ya burada market var. Bu arada komiklik olsun diye buraya da market yazdık. Şimdi burada ilk önce yaptığım bilgi dünyası var. Bilgi dünyasına ışınlanalım. Burada arkadaşlar Survival'dan bilgi alabiliyorsunuz. İlkini sizlere okuyayım kısaca. Hıçkırık tuttu. Marketi nasıl açarım? Survival sunucularında marketi açmak için market kullanabilirsiniz. Ya da spawn'daki köylüye tıklayabilirsiniz. Cehenneme gidiş. Cehennem sunucularına herkes katıl.
Cehenneme gidiş. Cehennem sunucularına herkes katılamaz. Sadece VIP ve üst yetkililer katılabilir. Nasıl lobi? Oğlum bu okunmuyor. Nasıl lobiye geri dönerim? Survival sunucusundan çıkıp lobi sunucusuna gitmek istiyorsanız lobi komutunu kullanalım. Hadi bunu test edelim. Lobi vay be aktardı. Şimdi
It's not so bad, it's not so bad. My tea's gone cold, I'm wondering why.
buraya geldiniz survival. Gördüğünüz dünya burası. Dünya şimdi geçelim. Burası boş. Burası açık. Bakayım. Şimdi geldik dünyaya. Lan. Hop. Dur ben size şunu göstermeyi unuttum. Şimdi burada burası korkunç gibi gözüküyor. Altta birilerinin olduğunu hissediyorum. Buraya gitmeni tercih etmem. Potato ailesi. Şimdi buraya giriyoruz. Ve önümüzde bir cadı var. Aman Allah'ım, cadı var, cadı var, cadı var. Ve buna sağ tıkladığımızda o bize ürkünç ürkünç bakacak. Ve sağ tıkladığımızda Survivor sunucularında büyü olmaz ki diyor. Ve şimdi dünyaya ışınlanalım. Şimdi bakalım burada bizimkiler varmış. Şah. Şimdi arkadaşlar burası ben ben yapayım. Bizim sunucu birazcık seviyor. O yüzden buraya bir speakerman yapmışlar tatlış. Bu reaktörü niye böyle? Lan burası Titan kameraman sanırım. Titan kameramanın çekici girmiş. <laughs> Ama Titan kameramanın çekici siyah olmaz. Şimdi bakın sabah ben yap. Şimdi burada bir kırık bir şeyimiz var. Bunlar ülke kuracak galiba. Böyle bir şey yapmışlar. Buraya adam çizmişler. Beyni yok. Oğlum bunun beyni yok. İade, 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 iade. Yani Survivor sunucusu böyle. Skyblock'a geçelim. Skyblock'a geçtim. Skyblock sunucularına hoş geldin. Bayınlar da benim zaten. Ya oğlum bir sus. Yayında değilim ben. Şimdi burada şöyle bakımda olan bir şey var. Kutular daha yapılacak. Bakımda bunlar. Lobi daha geliştirecek cidden. Adana ışından sadece tıkla. Bunu yapmamışız. Bunu da yapmamışız. Ne yapacağız? Ama biz size şunu göstereyim kısaca. Buradan oluşturabiliyorsunuz. Daha buraları Türkçeleştireceğiz biz. Ben atıyorum bir tane oluşturdum. Böyle. Plugin değil ki bu arada. Sen kimsin? Emergency Food. Go! Lan.
Şimdi video kısa mı oldu? Video 6 dakika olmuş. Hayır. Algoritma batacak. Şimdi sunucuyu birazcık Bed Wars'u göstereyim size. Bed Wars tıklanmıyor. Çünkü onu bugün yarın gelecek inşallah. Size kısaca Bed Wars lobby'yi göstereyim. Bu arada arkadaşlar biz hiçbir yerden çalmıyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Daha buralar bakın da şu elmasları kırayım. Burada günlük ödül olacak. Burayı daha tasarlıyoruz. Bütün lobileri ben ve arkadaşlarım yapıyoruz. Bu ne lan? Aklım gitsin. Sen nesin? Ya bu ne? Ya ne yaptınız oğlum sunucuya? Bakın gördüğünüz gibi burada daha scoreboard'ı da yapacağız arkadaşlar. Scoreboard daha böyle. Buraya ben potato aile yazdım. Buraya da bir potato şey gelecek. Pixel artı gelecek. Sunucumuz kısacası. Ya be oğlum dur. Sunucumuz kısacası böyle. O zaman birazcık troll yapalım ki video biraz daha uzasın. Anladınız siz. Algoritma batmasın. Geçen videoda ne dedim? Algoritma batarsa video kısa olursa algoritma batar. Algoritma batarsa kanal batar. Kanal batarsa troll eşyalarını, bütün troll eşyalarını alacağım ve troll yapacağım. Şimdi arkadaşlar geliyorum burada. O oyuncu nereye gitti oyuncu? Şimdi gel buraya bakayım sen. Aa, vurulmuyor. Game mode'da. Heh. Şimdi ilk önce ben şunu yapmak istiyorum. Şundan. <laughs> O lav mı birazcık şey kötü gibi. Oğlum bak. Neredesin? Aa, adam uçuyor. <laughs> Şah. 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 Ha, aşağı. Seni bir öldürüp gideceğim. <laughs> Oraları yapma. Sen neredesin? Şah. <laughs> Ya ya ya. Diğer oyuncuya gidelim. Ya vurulmuyor. Hop. Ya nereye gidiyorsun? Elmas vereceğim elmas. AFK mısın? Aha geldi. Ben sana bir tane troll yapayım. Aklım başına gelsin. Sunucuda AFK olmak neymiş? Ya oğlum laga giriyor. Adam nerede? Oğlum bak seni güzel bir troll diyeceğim. Gel. Ok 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 ok. Oo! O ne lan? And the strongest. Allah onu, o ne? O silah da var elinde. Oha! Kim verdi lan bunları? Kılıcımı aldı. Ben aldım. Bir de Fertersi yapalım, sonra bir video kapatalım. Çünkü tanıtacak çok bir şey yok. Şimdi FTRC beni görmüyor değil mi? FTRC'ye... Lan! Adam kuralları çiğniyor. FTRC. FTRC. Bak ban yersin, yapma. Bu videoda öğreneceksin inşallah. Yapma. FTRC yapma. FTRC yapma. <laughs> <laughs> Ben o sanıyorum. <laughs> Ya. Sunucudan çıktı ya. Çok güzel. Arkadaşlar kısaca sunucumuz böyleydi. 10 dakikalık bir video oldu. Yine de algoritma batması inşallah. Video şu anlık burada arkadaşlar. Video böyle olsun. İnsanlara böyle trolledik falan filan. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Bu da benim abim. Kendisini dinlemeyin.
Görüşürüz.
Ya abi sus ha.
Görüşürüz.
Video bitmedi.